Hüseyin Hilmi Işık Hoca Efendi Hazretleri'nin resmi ve şeyleri var hocam.
Anlat bana Hüseyin Hilmi Işık hocama. Evet.
İnşallah hocam. Önce resmini göstereyim. Mübareğin maşallah. <clears throat>
Maşallah. Allah rahmet etsin. Çok değerli, çok samimi, halis bir ehl-i sünnet alimidir Hüseyin Hilmi Işık hocamız. Bizim lise yıllarında, üniversite yıllarında hocamın kitaplarını hiç elimizden bırakmadığımız bilinir. Tam ilmi.
Evet hocam, tam ilmihal bize hep tavsiye ettiğiniz,
Evet. Evet.
okuttuğunuz kitaplardandır hocam maşallah.
Evet.
Kendisi hocam son devir İslam alimi, evliya ve fen adamı. Bildiğiniz gibi inşallah. Müstehar ismi Sıddık Gümüş. Bazı kitaplarında bu ismi kullanmış. 8 Mart 1911 tarihinde İstanbul Eyüp Sultan'da doğmuş. 1929 yılında Halıcıoğlu Askeri Lisesi'ni de birincilikle bitirdikten sonra maşallah 1932'de Eczacılık Fakültesinden yine birincilikle ve teğmen rütbesiyle mezun olmuş.
Birincilikle. Maşallah.
Gülhane Hastanesi'ndeki stajını birincilikle tamamladıktan sonra Askeri Tıbbiye'ye müfettiş tayin edilmiş. 1936 İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesini bitirerek 36'da Türkiye'nin ilk kimya yüksek mühendisi olmuş hocam.
Maşallah.
Maşallah. 1929 yılında tanıştığı Süleymaniye Medresesi müderrislerinden Abdülhakim Arvasi'nin derslerine 14 sene devam etti. Hocasının vefatından sonra oğlu Kadıköy Müftüsü Ahmet Mekki Üçışık'tan ilim öğrenimine devam etti. 1953 yılında kendisinden ders okutma ve kitap yazma hususunda mutlak icazetname aldı. Hüseyin Hilmi Işık 1956 senesinde Saadet-i Ebediye kitabını neşretti. Maşallah hocam 1956. Saadet-i Ebediye kitabını okuyanların teşviki ile ikinci kısmını da hazırladı. Bu da 1957'de bastırıldı. Çeşitli soruları cevaplandırmak için muteber kitaplardan tercüme ederek yaptığı açıklamalar ve ilavelerle üçüncü kısmını da 1960'ta bastırdı. Bu üç kitabı 1960'ta bir araya getirdi. Tam İlmihal adını verdi. Devamlı sualler sebebiyle kitabının her baskısına yeni ilaveler yaparak 1248 sayfalık eşsiz bir eser meydana getirdi. Hüseyin Hilmi Işık 1966 senesinde İstanbul'da Işık Kitapevi'ni, sonra da Hakikat Kitapevi'ni açtı. 1976 yılında İhlas Vakfı'nı kurdu. Hüseyin Hilmi Işık rahmetullahi aleyh 26 Ekim 2001'de vefat etti. Bir kızı bir oğlu olup Abdülhakim Bey oğlu babasından 7 ay önce Hakk'ın rahmetine kavuştu. Damadı İhlas Holding'in sahibi Enver Ören, torunu da Ahmet herhalde tahmin ediyorum Mücahit Ören'dir. Bir torunu da Abdülhakim Bey'in oğlu Ferruh Işık Bey'dir.
Hayatı boyunca insanlarla iyi geçinmeyi, güzel ahlak sahibi olmayı tavsiye etti. Fitne çıkarmaktan her zaman çok sakındı ve sevenlerine de bu hususta hep ikazda bulundu. Güler yüzlü olmayı, güzel ve temiz giyinmeyi tavsiye etti. Bu zamanda İslamiyet'e hizmetin bu şekilde yapılacağını söylerdi. Ehli sünnet o kimsedir ki bir yerde bir saat kalsa orada hayırlı bir iz bırakır derdi. Şahsi malı, serveti yoktu. Çok çalışkandı. Nesi varsa kitapları ve kitapların dünyaya yayılmasını harcadı. Dinimizin öngördüğü derecede cesur idi. Kitaplarında doğruyu yazmaktan kaçınmaz, korkulacak yalnız Allahu Teala'dır der. Ama fitne çıkmamasına da çok dikkat ederdi. Devletin kanunlarına uymada çok titiz davranırdı. Müslüman dine uyar, günah işlemez, kanunlara uyar, suç işlemez derdi. Sık sık vatan sevgisi imandandır hadisi şerifini okurdu. Maşallah.
Selim Hoca böyle aklı başında Müslümanlığı temsil eden, makul, olgun Müslümanlığı temsil eden çok değerli mürşitlerden bir tanesidir. Abdülhakim Arvasi Hazretleri şeyhidir hocamızın Rahmetli.
Evet, inşallah.
Aynı zamanda Necip Fazıl Kısakürek'in de mürşidi ve şeyhidir.
Maşallah.
Abdülhakim Arvasi Hazretleri. Efendim, hocamızı rahmetle yad ediyoruz. Tam ilmihali de deryadır. Çok güzel orada.
Evet.
Kendine has orijinal güzel bir üslupla anlatır. Mesela yemek yir diyor. Mesela aşağı <laughs> müthiş zevk alıyordum ben onu okumaktan. Yani yemek diyor mesela, çok güzel. Ama orijinali o Allah alem. Yani gerçek Türkçesi o şekilde. Onun için düzeltiyor. Yemek. Yemek değil orijinal. Yemek. Ama hoş. <laughs> Ahmet Mekki Üçışık da evet hocamızın şeyhidir. Maşallah. Zaten hocamızın üslubundan, konuşmasından, tavırlarından olgunluğu, nezaketi, saygısı, sevgisi çok açık anlaşılır. Tabileri de çok değerli insanlardır. Çok nezih insanlar. Çoğunu tanırım. Ben giderdim eskiden, onların kitap evleri vardı. Beyaz Saray'da vardı. Bir de Cağaloğlu'nda var herhalde hatırladığım kadarıyla.
Evet, inşallah.
Sık sık giderdim oradan kitap alırdım. Alır dağıtırdım.
İnşallah.
İnşallah. Allah rahmet eylesin hocamıza. Maşallah.